derken büyük ölçüde evet, evet, evet.
Önce burası kırıldı, sonra burası kırıldı, şimdi burası kırıldı, bitti.
Şimdi Hakkari'de bizim öngörümüz, yani bilimsel olarak Hakkari yöresinde görüyoruz. Tabii burada her zaman depremler olabilir ama böyle en ağırlıklı olarak evet, en ağırlıklı olarak e, bu Erzincan'ın doğusunda, yani bu, bu da tam belli olmuyor ama Erzincan'la Bingöl Karlıova arasında Yedisu fayının bulunduğu yer, Kuzey Anadolu fayı üzerinde.
Yedi küsürlük deprem orada beklenmiyor.
Burada yedi nokta dört üzerinde bir fay var. En son da sanıyorum bin yedi yüz doksanlarda kırılmış.
Yani orası bir şeye gebe diyorsun.
Yani gelecek. Burası yakında kırılır bak. Yani bunu yakın derken tarih vermek anlam demiyorum ama çok beklemeyeceğimizi düşünüyorum.
Yani yüz sene beklemez.
Çok beklemeyeceğimizi düşünüyorum. E şimdi işte Kuzey Anadolu fayının kuzey kolu Marmara Denizi bekliyoruz.
Orasında bekleniyor zaten yıllardan beri.
Bu